Ameliyata devam ediyoruz. Koltuk altından bir lenf nodu çıkarmaya çalışıyoruz. Hem mavi bir boyayla boyadık, hem de probumuzla bunun ilk bekçi nodül olduğunu anladık. Bakın. Önce bir oraya göster Beyza'cığım. Evet. Beyza da değerli bir anestezi teknisyeni arkadaşımız. Hem hastayı uyutuyor hem bize yardım ediyor. Evet. Şimdi geliyorum, bu lenf noduna dokunuyorum. Beyza bakar mısın değişime? Değişime bakar mısın? Görebiliyor musun? Evet.
Evet hocam.
Bu ben diyor ki ben bekçi nodülüm, beni çıkarın diyor. Biz de ameliyata devam ediyoruz. Ona hassas, kibar davranarak çıkartmaya çalışacağız. Parçalamamamız lazım ki patolog tam olarak değerlendirsin. Evet. Sevgili doktor arkadaşım da bana yardım ediyor. Evet. Çok güzel. Çok güzel.
Çıkmak üzere.
Affedersiniz, kucağımıza düştü. Birazdan gelecek. Uğraştırdı bizi. Acaba boyanmadı mı dedik ilk başta. Ama boyanmasa dahi başarısız değil. Çünkü elimizde gama probe teknolojisi var. Ve şu an onu tamamen elimize aldık. Aydın Bey alttan tamamen ben mi yapayım? Sen yap dedi.
Tabii lütfen.
Ben yapıyorum. Ben sonlandırıyorum. Sorumluluğu ben alıyorum.
Sponge alayım.
Evet.
Yapmayacağım artık.
Evet. Şimdi bunu çıkardıktan sonra şuradan bir tane kompres koy oraya. Temiz bir kompres.
Versene oradan temiz kompres.
Sponge ver.
Evet.
İçeriye ıslak tampon bırakayım mı?
Bir dakika, ameliyata devam ediyoruz. Bir lenf nodu daha çıkarma ihtimali var. Şimdi cihazı veriyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bunu dışarıda da ölçelim. Bakalım ne olacak.
Buraya göster.
Bakalım dışarıda da ölçüyorum. Evet Beyza, bakar mısın? Şeye bak, cihazı göster. Evet. Gayet yüksek bir oran. Evet. Evet. 38 bin, 40 binlerde çıkardığımızda işte. Şimdi tabii ki burayı tekrar lenf nodlarının olduğu yere tekrar bir check edeceğiz. Şimdi bir sponge verin. Şurayı güzelce açalım dostlar. Evet. Ameliyathanede her zaman neşeli, kibar ve gerilimsiz ameliyat yapmak gerekiyor. O zaman ekip de daha sağlıklı bizlere yardım edebiliyor. Bizim ameliyatlarımız da her zaman gerilimsiz
Tasın içindekini çöpe at.
ve sorumluluk bilinciyle bir ekip olarak devam ediyoruz.
Çöpe at. Bunu da tasa koy. Komprestekini tasa koy.
Evet. Bakıyoruz. Çok düştü. Geride kalan lenf nodlarına bakıyorum. 900'lerde, binlerde ama biz ne çıkardık arkadaşlar? 20-30 bin civarında. Acaba diyorum ki burada geride kalan pektoralin altında memenin bittiği, aksillanın başladığı yerde acaba başka bir lenf nodu var mı? Bakıyorum. Çok yüksek bir lenf nodu yok. Ama yine de ben şimdi başka bir boyanmış lenf nodu var mı diye bakacağız. Şurada bir gözüme bir şey kesişti.
Right
Önce bir uzun bir Kelly veya normal bir klem. Cerrahide her aletin bir ismi var. Her aletin bir ismi var. Bu aslında Kelly değil. Hemşireler Kelly diye düşündü. Yani Kelly ise de benim sevdiğim Kelly değil.
Ekstra yaklaştırayım mı?
Evet. Verelim probu. Yok, set açmamıza gerek yok. Hemşirem çok kibar.
Evet. Çok kibar bir hemşire hanım. Burada var bir şey mi? Yok. Şimdi bu probu eğer memeye doğru tutarsanız her zaman yükselir. Eğer bunu kullanacaksanız bunu bir bilinçle kullanmanız lazım. Koltuk altını değerlendirdiğinizde genelde lenf nodunu dokundurduğunuzda aksillaya doğru yöneldi. Çünkü eğer bu şekilde memeye yönelirseniz bakın yanlış pozitif sonuçlar verebilir. Keşke ameliyathanede 3 boyutlu bir video şeyimiz olsaydı. Ameliyata daha hakim olurduk. Ameliyatta devam edeceğiz. Bu hastanın geçmişini ve yapacağımız şeyleri anlatacağız. Şu an için frozen sonucunu bekleyeceğiz. Evet.